İkinci bölümde aslında birinci bölümde bıraktığımız yerden biraz devam etmek istiyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu tarafa sadece İngiltere özelinde değil, biraz da Avrupa ve Batı toplumları üzerindeki o Soğuk Savaş evreninden ilk partta bahsetmiştik son olarak.
Hı hı. Hı hı.
Peki İngiltere özelinde senin orada yaşadığın 20 yıllık dönemdeki dönüşümü nasıl değerlendirirsin? Yani bunların içerisinde mutlaka Brexit, Brexit'e giden süreç, ekonomik süreçler, eğitim, toplumun dönüşümü, teknolojiyle birlikte ele aldıkları şeyler.
Hı hı.
Sadece bir örnek. Bizim şimdi biraz yaptığımız işlerle de ilgili bu tabii işte kurumsal yayınlar, basılı mecralar vesaireler hala orada ciddi rağbet gördüğü, hala insanların birbirlerine kartpostallar gönderip dergiler okuduğu, gazeteler okuduğunu falan. Ama genel itibariyle Brexit'e giden süreç örneğin ya da ekonomik parametreler ya da artık hani kraliçenin ölümü ve sonrasında kraliyet gibi böyle biraz oradan başlayalım istiyorum abi.
Tamam. Bir kere kartpostal kısmında sana enteresan bir bilgi vereyim. Çok doğru. Her markette mutlaka bir kartpostal bölümü vardır. Ve bu marketin büyüklüğüne göre çok değişir. Ciddi bir yer kaplar. Ve önemli bir ticari gelir getirir o marketlere. Her şey için kartpostal, birbirlerine kartpostal verir. Mesela okulda bir şey olur, bir event olur. Orada kartpostal kullanılır. Herkes birbirine bir şey yazar. Böyle farklı farklı tasarımlarda kartpostallar. Doğum günleri, işte anneler günü, babalar günü, sevgililer günü, cart günü, curt günü hepsinde bir şey olur yani. Anormal derecede kartpostal olur. Birbirlerine postalama konusunda da çok iyilerdir o konuda. Hala bu konuda gerçekten iyiler. Genç nesil de seviyor bunu çünkü daha anaokulundan itibaren bu kartpostal yazma, birisine bir hediye verme meselesinde böyle bir adet edinmişler, alışkanlık edinmişler. Bir önceki bölümde o kaldığım yerde mesela ben bu şeyi çok düşünmüştüm. Yani bu adamlar tamam 1950'lere kadar birbirlerini yemişler de sosyal olarak nasıl eğitmişler bu halkı diye. Onlarla ilgili de bir takım işte kitaplarda, makalelerde okuduklarımdan küçük yani bir süzme anlatayım. Gerçekten eğitim sistemlerini değiştirmişler. Yani 1850'lerden bir itibar, anaokulundan itibaren parça parça değişiklikler olmuş. Çok rezilmiş gerçekten de ve 1950'lerde asıl güzel okulları, okullaşmayı yapabilmişler. Ve ondan sonra şu anki medeni hallerine ulaşabilmişler. 1910'lar ya da 1800'lerin sonunda Londra'da Thames Nehri'nde o kadar büyük bir koku oluyor ki lağımları oraya saldıkları için, bıraktıkları için o kadar büyük bir koku oluyor ki ve veba salgını başlıyor. Fareler sarıyor her tarafı. Çok da büyük bir koku oluyor. İngiliz parlamentosu tam Thames Nehri'nin yanındadır böyle. Tam yanındadır. O kadar pis bir koku olmuş ki parlamentonun camlarını ıslak havlularla kapatmışlar böyle. Aralardaki delikleri kapatabilmek için yani boşlukları ki içeri girmesin. Çalışamaz hale gelmiş milletvekilleri. Ama kilise karşı çıkmış.
Hükümetin bunu temizlemesine karşı çıkmış. Demiş ki kesinlikle bu Tanrı'nın bize verdiği bir bela. Biz bu veba salgınını yaşayacağız. Bu farelerle yaşamaya alışacağız. Demiş ve 30 küsür yıl veba devam etmiş. 30 küsür yıl. Bir sürü istatistikler çıkartmışlar. O işte çok iyilerdir. Her şeyin datasını tutma konusunda eskiden beri kayıt tutmuşlar. Thames'ten dışarı doğru çıktıkça veba ölümler azalıyormuş. Bunların hepsinin datasını tutmuşlar. Ve neticesinde 30. yılın işte bilmem kaç yılın sonunda bir tane mühendis artık işe el atmış. O Thames Nehri'ni kendi kendine temizleyecek bir fikir geliştirmiş. Mühendislik geliştirmiş. Hatta o adama İngiliz tarihinin en fazla insan kurtaran adamı olarak şey vermişler. Plaket vermişler, ödül vermişler falan filan. Yani bu kadar geri kafalı bir toplumdan bahsediyoruz.
Evet,
1890'lar falan olabilir. Tarihe baksın arkadaşlar.
evet.
Düşün, enteresan değil mi sence de?
Kesinlikle.
Yani biz ne zannediyoruz o sıralarda harika falan gibi düşünüyoruz.
Yani
Yok, değilmiş yani.
ama ya bir yerden sonra böyle bu süreç kırılmış. Çünkü bir taraftan da dünyanın sayılı üniversitelerine ev sahipliği yapıyor. Ve o dönemde de
Üniversiteler, özür dilerim, üniversitedeki akademik araştırmalar meselesi ayrı. Onu 1500'lü yıllardan itibaren çok geliştirmişler. Ama sadece o kadar kalmış. Halka inememiş o. Halkın o şu anki düzenine çok inmemiş. O hatırlarsan İngiliz romanları vardı. Çok böyle iğrenç çocuklarla ilgili olan, işte ne bileyim çocukların hep yetim çocukların, öksüz çocukların çok işkence gördüğüyle ilgili bunlar hepsi gerçek yani.
evet, evet.
Yaşanmış bunlar.
Yani biraz eğitim tarafına da gelmek istiyorum. 2012 yılında olimpiyatlar öncesinde, yani Londra Olimpiyatları öncesindeki giriş seremonisindeki o gösterilerde böyle bir sekans var zihnimde. İşte yatılı okullar, sağlık sistemi, eğitime böyle orada küçük küçük böyle mizansenler yapmışlardı. İşte çocuklar yatılı okullarda yetişti. İngiltere'nin kabaca 200 yıllık hikayesini anlatıyordu o bütün mizansen. Bir dans gösterisi. Çok keyifli. Hani zaten böyle muhtemelen 1,5 milyar insan izlediği bir şeyden bahsediyorum, gösteriden bahsediyorum. Kendimce demiştim ki ya İngilizlere bak, yani yatılı okullarını dünyaya buradan anlatıyorlarsa demek ki burada vermek istedikleri, yani yatılı okul, eğitim, çocuklara verdikleri önem. Ama biraz önce ifade ettiğin gibi abi burada bir dönüşüm var. Yani adamlar yetim öksüz çocuklardan kaynaklı bir dönüşüme imza atmışlar ve eğitimi bir yere döndürmüşler. Biraz buradan böyle çıkışla İngiliz eğitim sistemi ve yapısıyla ilgili neler söyleyebilirsin?
Ya tabii çok genel konuşacağım. Ben eğitimle ilgili konuşursam çok çok uzun konuşuyorum. Çünkü sevdiğim, ilgi duyduğum bir alan. Çünkü iki tane evladımız var. Birisi 15 yaşında, birisi 7 yaşında, 7,5 yaşında. Dolayısıyla onların eğitimi ve ben çevremdeki ailelerin, çocukların eğitimiyle bir şekilde ilgilenmeye çalışıyorum. Tabii ki şu değil. İngiliz eğitim sistemi çok karmaşık bir yapıya sahip teknik olarak.
Bir sürü farklı ders, bir sürü farklı okul çeşidi vesaire vesaire var. Onun detaylarına zaten girmeye gerek yok. Ben de hepsini öğrenmedim. Hatta ben birçok İngiliz uzman eğitimciyle konuştuğumda da yani gerek yok, hiç kimse bilmiyor zaten bu kadar hepsinin detayını falan diyorlardı. Ama onun dışında metodolojik olarak çok farklı. Yani bir kere şunu düşün Mustafa. Dünyada şu anda hepimiz biliyoruz ki Amerikan sisteminin de temelini oluşturan İngilizler. Dünyadaki diplomasinin ana kaynağı, uluslararası diplomasinin ana kaynağı İngilizler. Dünyanın bütün büyük şirketlerinin yönetimi İngilizlerde. Şu an Suudi Arabistan'dan tut, işte Middle East, North Africa dediğimiz bütün o Kuzey Afrika ülkelerinin hepsi, Orta Afrika ülkelerinin hepsi İngilizlerin elinde. Dubai'yi kuran İngilizler, Hong Kong'u kuran İngilizler, Cape Town'du, Güney Amerika'ydı, Güney Afrika'ydı, buralar İngilizlerin yönetiminde.
Güney Amerika, Cape Town. Evet.
İsviçre'deki o CERN şeyi var ya, meşhur bilim merkezi var.
Evet.
Laboratuvar meşhur, dünyanın en büyük laboratuvar, belki de bir numaralı, Amerika'da var mı bilmiyorum da en büyük o diyebiliyorum. Orada şöyle bir laf var. İşte Fransızlar kendi aralarında konuşurlarmış. Çünkü dünya farklı farklı milletler var orada. İşte Fransızlar aşık olur, İspanyollar gitar çalar, İngilizler yönetir. Almanlar çalışır ama İngilizler yönetir diye bir laf var. Şimdi peki bu nasıl oldu? Yani bu İngilizler böyle genetik bir yapıları mı var yönetmek konusunda? Hayır, yani kesinlikle hayır. İşte o eğitim metodolojisinden kaynaklanıyor. Bak şimdi burada Türkiye'de özel okulların, şu an öyle mi bilmiyorum. Birkaç senedir çok girmedim işlere de. Böyle bir Finlandiya, Finlandiya, Finlandiya bir akımı vardır. Abi Finlandiya okey. Bu beyaz zambaklar ülkesinden esinlenerek bunlar Finlandiya aşık oldu. Ve bizim özel okullarımız bir ticari kurumlar olduğu için bir şeyi satması lazım ki öğrenciyi elde edebilsin, müşteriyi kazanabilsin. Bu Finlandiya'yı çok satıyorlar açıkçası. Ama Finlandiya evet güzel bir eğitim sistemi var. Evet şöyle, evet böyle, işte şunları yapmıyorlarmış, bunları böyle yapıyorlarmış. Tam da Finlandiya'nın dünyada kaç tane lider var? Kaç tane yani etkisi var dünyada? Ne etkisi var dünyada? Yok yani. Ama bugün İsrail'in dünyada çok etkisini görüyoruz. İngilizlerin çok etkisini görüyoruz. İşte bu metodolojiden kaynaklanıyor. Bu metodoloji konusunu ayrı konuşalım bence.
Evet. Evet.
En bariz sadece şunu söyleyebilirim. Çok yüksek bir özgüven ve beyinlerinde bir sınırsız bir yani şey bırakıyorlar, ortam bırakıyorlar. Kendi kendisine çocuğun kendi kendini yetiştirmesine imkan sağlıyorlar. Temel olarak böyle söyleyebilirim.
Peki dünyanın herhangi bir yerinde bir kaos varsa oradan bir İngiliz geçmiştir sözünü buradaki eğitim metodolojisini bir yere yerleştirebilir miyiz Ahmet abi? Biraz şey bir soru oldu ama manipülatif.
Olabilir. Şimdi burada var ya bak şöyle bir durum var. Biz bunu Türk olarak buradan baktığımızda öyle görüyoruz ama Bu çok komik bir şey oluyor Mustafa. Nasıl biliyor musun? Biz çıkmışız Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, işte Şampiyonlar Ligi'ne çıkmışız. Şampiyonlar Ligi'nde hani hasbelkader çıkmışız işte bir şekilde. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'la karşılaşmışız. Manchester United'ın oyuncuları oynuyor, çalım atıyor, gerekirse taktik faul yapıyor, bilmem ne yapıyor. Biz de sinirleniyoruz. Bu işte çok güzel oynuyor ya, bize çalım attı ya, işte hile yaptı, oradan geçerken şöyle yaptı, bilmem ne yaptı diye. Ya abi oyunu kuralına göre oynuyor adam. Hakeme de oynuyor, seyirciye de oynuyor. Bir şekilde o maçı kazanmayı beceriyor adam. Doğru mu?
Evet.
Sonuçta sen Şampiyonlar Ligi'ne çıktıysan sen de oyunu kuralına göre oynayacaksın ve tamam ben demiyorum ki onlar gibi zulmedelim, yalanla dolanla sömürelim falan demiyorum ama karşındaki adam bunu yapacak zaten. Önemli olan sen ne yapıyorsun yani. Takım olarak sen ne yapıyorsun? Karşındaki adamın nasıl oynadığıyla niye ilgileniyorsun? Evet İngilizler yapar. Şimdi gelmiş bizim Orta Doğu'da işte petrol, doğumuzda petrol kuyularına el koymuş. Koyar, sen armut gibi beklersen gelir koyarsın, el koyar adam.
Uluslararası politikadan değil de daha böyle hani ülkeyi tanımak için bu tarz sorular ben soruyorum. Ama
Virgül ülkede bunu yaşarken İngilizlerin öyle kurnaz olmadığını görürsün. Normal vatandaşlar öyle değil.
demek istediğim oydu. Evet.
Bu dediğimiz kurnaz olanlar %5 bile geçmez. %5'i geçmez.
Çünkü yani birazdan böyle yaptığın işlere de girmek istiyorum abi. Biraz İngiltere'nin böyle kendi pazarlanabilir bir cazibesi var. Yani ilk partta konuştuğumuz İngiltere'de herkes Londra merkezinde oturuyor. Herkes acayip business. Yani dünyayı herkes yönetiyor. Herkes işinde iyi gibi bir şey değil de İngiltere öyle bir hani reputasyonu var ki ülkenin, sanki orada herkes mutlu, herkes dünyayı yöneten, herkes en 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 iyi üniversiteler, iyi okullar gibi bir böyle cazibe haline gelmiş. Bu her şey sirayet etmiş ama evet, İngiliz aklı dediğimiz bir hani deyim de var artık. Eğitim metodolojisinin doğru konumlanması ve ayrıca da başka başkaca da bilmiyorum böyle unsurlardan oluşuyordur.
Kesinlikle. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben aslında İngilizleri bu konuda çok takdir ediyorum. Yani her ülkeyi kendi menfaatlerini koruma konusundaki reflekslerini stratejik bir şekilde iyi planlayarak davranmalarını takdir ediyorum. Abi adam evet yani çok güzel yani adam kendi ülkesini korumak, kendi kültürünü devam ettirmek, bize göre kötü bir şey olsa da kendi ahlakını devam ettirmek konusunda gayret ediyor. Çalışıyor, uğraşıyor, planlıyor. Gerekli işte ne enstrüman varsa dünyada o an onların hepsini kullanarak yapıyor. Ben buna bir şey demiyorum açıkçası. Yani bu adamlar da şöyleymiş, burada işte Güney Afrika'yı sömürmüşler. Sömürmüş abi, sen sömürmez. Yani sen sömür demiyorum da sen sömürtmeseydin o zaman onu. Yani engelleseydin, sen güçlü olsaydın da, yani biz daha doğrusu güçlü olsaydık da yaptırmasaydık.
Evet. Bu partı şöyle tamamlamak istiyorum abi.
Ben ama senin soruna cevap vermedim az önce.
Buyur abi.
Son sorunun yerde kaldı, onu bak seyirciler atlamaz, bizim zeki arkadaşlarımız, dostlarımız. Tabii ki sadece eğitim değil. Başka unsurlar da var. Yani neticede her şeyin başı eğitim olduğu için o unsurlar da onun birer parçası olarak gerçekleşiyor. Fakat şöyle bir farklılık var orada. Bu eğitimi sağlamadan önce dünyanın o an konjonktürel olarak o sömürdükleri ülkelerden o kadar büyük bir kaynak aktarmışlar ki kendi ülkelerine. Yani çok büyük fırsatları rahatlıkla kullanabilmişler. Büyük bir kaynak aktarımı olmuş. Parayla, o kaynakla ve kölelerle yaptıkları işlerle, çok ucuz iş gücüyle büyük işler becermişler ama bunu da hunharca harcamamışlar, eğitime yatırmışlar. Eğitimlerini de güzelleştirmişler. İşin sırrı burası.
Peki bu parttaki son sorum, Brexit sürecinde sen oradaydın abi.
Hı hı, evet.
Brexit yani İngiltere'ye atılan bir gol müydü? Ya da İngiltere'nin bilinçli olarak getirdiği bir nokta mıydı? Yani burada çünkü çok böyle küçük bir payla geçti Brexit. Birçok kişi de beklemiyordu yani böyle yorum bağlamında. Yok hani mümkün değil diyordu ama burada böyle hani şimdi çok üzerinden artık yaklaşık 10 yıl geçti. O süreci, o havayı anlatmam mümkün abi. Benim merak ettiğim konulardan birisi de hep o.
Yani Brexit'in bir kere ben şuna inanmıyorum. Brexit'i İngilizlerin ağaları, lordları izin vermeseydi olmazdı bu Brexit. Ben yani öyle oylamayla bu işin geçtiğine falan inanmıyorum. Ama Brexit'in etkilerini tam olarak anlayabiliyor muyuz? Pandemi sebebiyle anlaşılmadı. Çünkü pandemi oldu aynı anda, dünya birbirine girdi. Yani Brexit'in olumsuz bir etkisi olduysa da anlamadık, olumlu bir etkisi olduysa da anlamadık. O yüzden benim tam olarak bir görüşüm yok. Bu konuda da İngilizler bence %50 %50 bölünmüş vaziyette. Yani öyle gözüküyor anlatılanlara göre, haberlere göre. Kimse tam olarak Brexit kötü oldu ya da iyi oldu diyemiyor. Ama bazı kötü olan noktalarını fark ettiler ki şimdi yeni yeni anlaşmalar yapıyorlar Avrupa Birliği ile. Hatta dediler ki tekrardan mı Avrupa Birliği'ne giriyoruz? Yani bu kadar. <laughs> Hani o zaman bıraktıkları bir sürü anlaşmayı şimdi yeniden revize ederek yeniden koyuyorlar. Gümrük Birliği ile ilgili falan. Açıkçası normal bir İngiliz vatandaşının da çok derin görüşler olduğunu düşünmüyorum. Yani hele bizim Türklerin hiç yoktur yani bu konuda. Brexit zararlı mı oldu? İyi mi oldu? Kötü mü oldu? Ben buna yorum yaparsam atmış olurum yani. <laughs> Gerçekçi olmak lazım.
O zaman 3. partta tekrar görüşüyoruz abi.
Tamam, 3. parttaki konuları merakla bekliyoruz.